Şu durumda sıkıntılı bir durumdayız. İthalattan dolayı esnafımız, çiftçimiz, herkes perişan bir durumda.
Fıstık ithalatı kararı Gaziantep başta olmak üzere Türkiye'deki yerli üreticiyi ciddi şekilde zor duruma soktu. Kararın yalnızca baklava sektöründeki sınırlı talepler doğrultusunda alınması milyonlarca üretici ve sektörde çalışan insanı mağdur etti. Fıstığın 15 yılda yetişen zahmetli bir ürün olduğu göz önüne alındığında sektör temsilcileri kararın yeniden gözden geçirilmesini talep ediyor. Antep fıstığı ithalatının yerli üreticiye büyük zarar verdiğini vurgulayan Gaziantep Fıstıkçılar Sitesi Başkanı Mustafa Kiraz şunları söyledi.
Stokçuluktan bahsediliyor. Stokçuluğu devletimiz şu durumda kendisi zaten teşvik ediyor lisanslı depocular aracılığıyla. Artı kendi sattığı ürünler var. 2 ay öncesinden yüksek fiyata bu fiyatlar böyle diye vatandaşa sattı. Şu durumda onlar da mağdur duruma geldi. Biz kesinlikle 3-5 tane baklavacının yüzünden binlerce, milyonlarca insanın perişan olmasını istemiyoruz. Özel izin versin. Özel izin verdiği kişilere de ben İran fıstığından ürünümü yapıyorum diye özellikle belirtmesini istesin. Yani vatandaşı bu fıstık da şunu söyleyeyim, kolay yetişen bir ürün değil. Yani bazı ürünler gibi bugün ekip de 3 ay sonra mahsulünü aldığınız bir ürün değil. Bu 15 yılda yetişen bir ürün. 15 yıl bir kuruş bundan kazanmadan emek veriyorsunuz, emek sarf ediyorsunuz. Milyonlarca insan bu işten ekmek yiyor, çiftçimiz. Adam elindeki malını şu durumda 3-5 kişiye kurban veriyor yani şu durumda sıkıntılı bir durumda. Yani biz devletimizden isteğimiz kesinlikle ithalatı istemiyoruz. İthalatı verebilir. 10 tane 20 tane firma gitsin müracaatını yapsın. Belli bir tonajda. Yalnız o firmalara da etiketinde ithal ürün kullandığına dair zorunlu yazısını istesin, vitrinine astırsın bunu. Serbesttir. Getirip satabilirler, yapabilirler. Baklavalarını da İran fıstığından, Amerikan fıstığından üretebilirler.